Bize Ders kanalımızdan herkese merhaba gençler. T Y T iki bin yirmi üç coğrafya konuları ve soru dağılımları konulu videomuzla sizlerleyiz. Daha önceden biliyorsunuz ki e, T Y T Türkçenin, T Y T Matematiğin ve T Y T Biyolojinin konularını ve soru dağılımlarını paylaştık. Şimdi ise T Y T iki bin yirmi üç coğrafya konuları ve soru dağılımları videomuzu paylaşmak istedik sizlerle. İnşallah hepiniz için faydalı bir video olur. Biliyoruz, biliyorsunuz ki arkadaşlar on sekiz Temmuz'da T Y T iki bin yirmi üç yaz kampımız başlıyor. Tam otuz günde tüm T Y T konularını bitiriyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Tüm arkadaşlarınıza söyleyin. Hep beraber ilk tekrarı yapalım arkadaşlar. Tabii ki ondan sonra hemen T Y T yaz kampı bittikten sonra A Y T yaz kampına bit-, geçeceğiz. Okullar açılmadan hem T Y T hem A Y T konularını bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ama tabii şöyle bir şey var. Okullar açıldığında da tekrardan tekrarlarımız olacak tabii ki. Yani bir defa tekrar ettik diye yabana atmayacağız tabii ki. Ve sadece hani nasıl desem size, e, detaylı anlatım olacak ama soru çözümleri çok fazla olacak. Sizin çözemediğiniz soruları çözeceğiz. Onları da her videoda söylediğim gibi şöyle yapacağız. Siz çözemediğiniz sorulara yorum olarak yazacaksınız. Biz de o sizin yazdığınız yorumlardan soru çözüm videoları oluşturacağız ve böylece kimsenin çözemediği bir soru kalmayacak. Aklına takılan bir şey kalmayacak gençler. Gençler bir de sizden bir ricamız var. Lütfen, lütfen konuşamadım. Kanalımıza destek amaçlı videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet, hemen videomuza geçelim. T Y T iki bin yirmi üç coğrafya konuları ve soru dağılımları. T Y T sınavında beş adet coğrafya sorusu sorulmaktadır gençler. Ve gençler şunu söylemeliyim ki biliyorsunuz ki T Y T ve A Y T'nin yani Y K S iki bin yirmi üç yılı sınavlarının henüz daha kesin bir tarihi yok. Ö S Y M'den resmi bir açıklama gelmedi. Açıklama geldiğinde zaten sizlere de bilgi vereceğiz bu konuda. Ama biz yirmi dört yirmi beş Haziran olur diye düşünüyoruz. Yani tahminler o şekilde gençler. Evet, T Y T sınavında beş adet coğrafya sorusu sorulmaktadır. Hemen devam edelim. Konular ise, bakın gençler ben buraya konu başlıklarını yazdım. Bu konu başlıklarının alt konuları da var. Onları da size söyleyeceğim burada. Doğa ve insan. Doğa ve insan konu başlığımız, alt konuları ise coğrafya ve ilkeleri, coğrafyanın dalları, doğal sistem ve beşeri sistem, atmosfer, hidrosfer, biyosfer ve litosferi göreceğiz doğa ve insanda. Dünyanın şekli ve hareketlerinde gençler, dünyanın günlük ve yıllık hareketi, dünyanın şekli ve sonuçları, eksen eğikliği, özel tarihler mesela yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, bir de özel tarihler yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül göreceğiz arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim. Coğrafi konumda, yani coğrafi konum ve harita bilgisi yemin ederim lisede en sevmediğim konulardan da coğrafyada. Yani hele de harita bilgisinde ben bir videoda söylemiştim bunu, tekrar söyleyeyim. Hoca Ben hiç harita bilgim yoktu o zamanlar gençler. Tabii lisenin sonunda artık harita bilgim oldu. Çünkü sürekli eksi on eksi on gidiyordu benim söz notundan. Hoca her derste kaldırıyordu. E ben de bilemiyordum. Eksi on, eksi on, eksi on söz notundan gidiyordu. Yani harita bilgim sıfırdı ya dokuz onuncu sınıfta. on birinci sınıfta zaten coğrafya görmüyorduk ama ben hani dedim ki sonuçta bilmem gereken bir şey ve öğrenmiştim sonrasında. Evet, hemen coğrafi konumun alt konularına bakalım. Türkiye'de görülen iklim tipleri, Türkiye'nin coğrafi konumu, Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler ve iklim elemanları, Türkiye'nin özel konumu, meridyenler, paraleller, enlem ve boylamın etkileri, coğrafya konum ve sonuçları, güneşin konumu problemleri, yerel saat problemleri, yerel saat hesaplamalarını göreceğiz coğrafi konum konumuzda arkadaşlar. Harita bilgisine geçecek olursak, harita bilgisinde eğim hesaplamayı, haritalarda yer şekillerinin gösterilmesini, haritaları tanıyalım diye bir konu göreceğiz. Bir de iz düşümü, izoipsler, profil çıkarma ve izoipslerle yeryüzü şekilleri, konularına göre haritalar, ölçek çeşitleri ve ölçeklerine göre haritalar, projeksiyon yöntemleri, harita alan ve uzunluk hesaplamaları. Harita bilgisinde de bunları göreceğiz arkadaşlar. Atmosfer ve iklim bilgisinde ise en sevdiğim konulardan bir tanesi de budur. Yani bu konu mesela biraz fazla ezber var ama bence güzel bir konu. Yani günlük yaşamdan bir konu en azından. Ben öyle düşünüyorum. Yani harita bilgisi de günlük yaşamdan bir konu ama işte bunu da az fazla sevince böyle oluyor. <laughs> Evet, atmosfer ve iklim bilgisi. Burada atmosfer ve katmanlarını, sıcaklığı, izoterm haritaları, atmosfer basıncını, nem ve yağışı, iklim tipleri ve Türkiye'de görülen iklim tiplerini, Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörler ve iklim elemanlarını, izobar haritaları, okyanus akıntıları, rüzgarları göreceğiz arkadaşlar. İç kuvvetlere geçecek olur isek, iç kuvvetlerde kayaçları, depremleri, dünyanın içi yapısı ve dünyanın iç yapısı ve dış yapısını, jeolojik zamanları, kıta levha sınırları, levha hareketleri ve tektoniği, volkanizmayı, epirojenezi ve orojenezi göreceğiz arkadaşlar. Dış kuvvetlerde ise yani sanki iç hatlar dış hatlar gibi. <laughs> Komik biraz ama güzel konular bunlar. Dış kuvvetlerde buzulların oluşturduğu yer şekillerini, kıyıların şekillenmesi ve kıyı tiplerini, rüzgarlar ve oluşturduğu yer şekilleri, çözülme ve toprak oluşumunu, akarsular, akarsularda aşındırma ve birikim şekilleri, dalga ve akıntıların oluşturduğu şekiller, karstik şekilleri, toprakları ve toprakları göreceğiz arkadaşlar bu son konu. Yanlış oldu o ve kelimesi. Türkiye'nin yeryüzü şekillerinde arkadaşlar, bakın bu konunun detayı çok fazla, çok fazla ezber biliyorum. Ama en azından eğlenceli konular, ezber yapmayacağız, öğreneceğiz. Bunu da söyleyelim baştan.
Türkiye'nin yeryüzü şekillerinde Türkiye'nin akarsularını, Türkiye'nin dağlarını, mesela bu dağlar kırıklı, kıvrımlı, volkanik, bu üç çeşit dağı da göreceğiz. Türkiye'nin göllerini, göl çeşitleri mesela nasıl oluyordu? Tektonik, volkanik set, alüvyal set, kıyı set, heyelan set olarak Türkiye'nin göllerini göreceğiz. Türkiye'nin ovaları, Delta Ovası, Delta Ovası, Karstik Ova, Volkanik Ova, Dağ Eteği Ovası'nı göreceğiz. Türkiye'nin platolarını göreceğiz. Türkiye'nin jeolojik oluşumunu göreceğiz. Türkiye'de yeryüzü şekillerinin genel özelliklerini göreceğiz. Türkiye'de volkanik şekilleri göreceğiz. Türkiye'de epirojenez olayını, Türkiye'de depremleri, Türkiye'de toprak erozyonunu, Türkiye'de heyelan olayını, Türkiye'de karstik arazi ile karstik şekilleri, Türkiye'de buzullar ve oluşturdukları yer şekilleri, Türkiye'de kıyı şekilleri, ülkemizi çevreyen denizlerin özellikleri. Türkiye'nin yeryüzü şekillerinde çok konu var arkadaşlar. Bu saydıklarımın hepsi Türkiye'nin yeryüzü şekillerinde. Ama hiç gözünüz korkmasın. Coğrafyadan zaten beş soru var. beş sorunun beşinden full çekeceksiniz. Hiç yanlış gelmeyecek arkadaşlar. Yeter ki yaz kampımıza ve diğer tüm videolarımıza katılın. Biraz sizden gayret, birazcık da bizim videolarımız. Yani bu sene herkes coğrafyadan da full çekecek. Evet, doğadaki üç unsur. Su, toprak, bitki. Bunun alt konuları ise yeraltı suları ve kaynaklar, yeryüzündeki su dağılımı, göller, göl çeşitleri, denizler ve okyanuslar, topraklar çözülme ve toprak oluşumu, bitki formasyonları, akarsular ve akarsu havzaları. Evet, hemen devam edelim. Nüfus ve yerleşme. En eğlenceli konu da bence budur ya. Yani düşünsenize hayat bilgisi konusu gibi. Yani o zamanlarda da vardı ya ilkokulda hayat bilgisinde de böyle konular. Sanki hayat bilgisi görüyoruz ama güzel bir konu bence. Nüfus ve yerleşmede kır yerleşmeleri ve mesken tipleri, nüfus piramitleri ve özelliklerini, Türkiye'nin nüfus dağılışı ve Türkiye'de nüfusun tarihsel gelişimini, yerleşme şekillerini, yerleşme dokuları ve ilk yerleşmeleri, şehirlerin fonksiyonları ve etki alanlarını, nüfus politikaları ve ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılmasını, nüfus ve nüfus sayımlarını, dünya nüfusunun tarihsel değişimini, dünyada nüfusun dağılışı ve dünyada nüfus artışını, nüfus yoğunluğunu, bir de göçleri göreceğiz arkadaşlar. Kıtaların keşfi ve ulaşım başlığımız, alt konuları ise kanal ve boğazlar, deniz yolu, demir, kara ve hava yolu ulaşımı, tarihi ticaret yolları ve coğrafi keşifler. Evet, bu konuda da bunları göreceğiz. Ekonomik faaliyetler ve bölgeler başlığımızın alt konuları ise arkadaşlar, ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması, aktif nüfusun ekonomik faaliyet gruplarına göre dağılımı, bölgelerde kritik özellikler ve değişim, ortak payda bölgeyi göreceğiz burada da. Evet, e, çevre ve toplum, doğal afetler konumuzda ise arkadaşlar deprem, sel, çığı göreceğiz. Kütle hareketleri, heyelan kaya düşmesi, erozyon, tsunami ve volkanizma, volkanizmayı göreceğiz yani.
Deprem kuşakları ve Türkiye'de depremleri, küresel ısınma ve kuraklığı, klimatolojik ve hidrolojik ekstrem olayları, bir de çevre kirliliğini göreceğiz arkadaşlar. Evet gençler, hemen devam edecek olursam konularımız bu kadar. Şimdi geçelim soru dağılımlarına. Bakın gençler, geçen videolarda da söyledim. Bizim buraya yazdığımız soru dağılımları, yani soru sayıları net değil. Yani önceki yıllarda işte ne bileyim iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi bir yılında veya işte iki bin yirmi yılındaki çıkan soru sayılarına orantılı. Yani bu sayılarla orantılı bir şekilde soruyorlar. Toplam zaten beş soru çıkıyor. Dediğim gibi bu sayılarla orantılı bir şekilde çıkıyor ama burada sayı, yazan sayılar net değil. Mesela bazı konulardan çıkmayabilir de, bazılarının iki yerine bir çıkabilir de veya bazılarının iki yerine üç çıkabilir de, yani böyle düşünün. Sayılar kesin değil. Ama bu sayılardan, yani bu sayılar doğrultusunda çıkıyor genel olarak gençler. Hemen bakalım. Coğrafyanın bölümlerinden ya çıkmıyor, çıkarsa da bir soru çıkıyor. Paralel meridyen özelliklerinden ya çıkmıyor ya da bir soru çıkıyor. Dünyanın şekli ve hareketlerinden ya çıkmıyor ya da bir soru çıkıyor. Harita bilgisinden ya çıkmıyor ya da bir soru çıkıyor arkadaşlar. İklim bilgisinden iki soru, yerin şekillenmesinden iki soru, nüfus ve yerleşmeden iki soru, ulaşım yollarından ya hiç çıkmıyor, çıkarsa da bir soru çıkıyor arkadaşlar. Evet, hemen bakalım. Ekonomik faaliyetlerden sıfır veya bir soru. Yani ya hiç çıkmıyor ya da çıkarsa bir soru çıkıyor. Ortak paydadan, ortak payda bölgeden bir soru çıkıyor. Doğal afetlerden bir soru çıkıyor arkadaşlar. Ortak payda bölge biliyorsunuz ki bir alt konuydu arkadaşlar. Ekonomik faaliyetler ve bölgelerin alt konusuydu. Mesela oradan da bir soru çıkabilir ama çıkmayabilir de. Bakın bazen bir sorunun içinde iki üç farklı e, konuyu da veriyorlar. Böyle de düşünün. Hani dedik ya beş soru çıkıyor toplam diye. Şimdi siz diyeceksiniz ki hani bu kadar soru sayısı var, nasıl beş soru, birkaç soru oldu diyeceksiniz. Ama işte dediğim gibi gençler mesela hepsinden çıkmıyor. Bazılarından hani bir yerine iki çıkıyor, bazılarından hiç çıkmıyor. Veya bir soruda iki üç farklı konuyu sorabiliyorlar. Hani bunlar önceki yıllarla orantılı sayılar arkadaşlar ama kesin sayılar değil. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Gençler biliyorsunuz ki e, konu ve soru dağılımları videolarımızın devamı gelecek. on sekiz Temmuz'da da zaten T Y T iki bin yirmi üç yaz kampına başlıyoruz. T Y T konularını tam otuz günde bitireceğiz. Sonra hemen A Y T'ye başlayacağız. Okul açılana kadar onu da bitirmiş olacağız. Bol bol soru çözümü yapacağız. Ve bizim kanalımız biliyorsunuz gençler beşinci sınıftan ta ki üniversite sınavına kadar herkese hitap ediyor. Eğer ki kardeşleriniz varsa lütfen onlara da söyleyin. Onlar da kanalımızdan faydalansınlar. Çünkü L G S kampımız da olacak. O da yine on sekiz Temmuz'da başlayacak. Onun da konularını paylaşımını yapacağız en kısa zamanda. Evet gençler, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Oradan bir bize like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza olmayı, abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.